Evet, merhabalar arkadaşlar. 11. sınıf coğrafya deneme sınavı soru çözümünde birlikteyiz. Ben Süleyman Çağlar. Şimdi 11. soruda baktığımızda normal koşullarda yeryüzünde sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru giderek azalır diyor. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur arkadaşlar? Evet, dünyamızın yer kürenin şekli küresel olduğu için arkadaşlar sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru azalmakta. Çünkü dünyamız küresel olduğu için güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru azalıyor. Dolayısıyla sıcaklık da azalıyor ve cevabımız A şıkkı olacaktır. 12. soruda arkadaşlar A şıkkı olacak. Şimdi jeomorfoloji haritacılıktan nasıl faydalanır? Çünkü jeomorfoloji nedir arkadaşlar? Yeryüzünde oluşan bütün yeryüzü şekilleriyle ilgilenir. Dolayısıyla coğrafya da bu yer şekillerini gösteren faydalanır. Dolayısıyla 12. sorunun cevabı Adana. Bu soruda arkadaşlar bazı arkadaşlarımız E şıkkı diye düşünmüş olabilirler. E şıkkına baktığımızda evet jeomorfoloji toprak bilimiyle ilgilenebilir arkadaşlar. Hidrografya okyanus bilimiyle ilgilenebilir. Klimatoloji arkadaşlar jeofizikle ilgilenmez. Jeofizik arkadaşlar yer fiziği, yani yeryüzü şekilleriyle ilgili bir bilim dalıdır. Dolayısıyla klimatoloji ile bir ilgisi yoktur. Biyocoğrafya zooloji ile ilgilenebilir. İşte jeofizikten dolayı arkadaşlar Edirne şıkkı olmuyor. Dolayısıyla bu da cevabımız A şıkkıdır. 13. soruya baktığınızda bir dünya haritası vermiş. Bu harita üzerinde belirlenmiş noktaların hangisinde gece ve gündüz süresi yıl boyunca birbirine en yakındır şeklinde sormuş arkadaşlar. Burada arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ekvatora en yakın yeri seçmemiz lazım. Çünkü ekvatorda yıl boyunca gece ve gündüz süresi birbirine eşittir. 12 saat gece vardır, 12 saat gündüz vardır arkadaşlar. Çünkü dünyamızda aydınlık ve karanlık kısımlar, yani gece ve gündüzü birbirinden ayıran sınır ekvatoru hep iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla ekvatorda her zaman yıl boyunca gece gündüz eşitliği yaşanır. Dolayısıyla birbirine en yakın olan yer 4 numaralı merkez. Yani ekvatorun üzerinde bakın o 4 numaralı merkez. Afrika'nın işte Kongo Havzası üzerinde yer almakta. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. 14'e baktığımızda Aşağıda arkadaşlar Hint Okyanusu vardır. Muson Asyası'nda arkadaşlar. Hint Okyanusu bayağı geniş bir yer kaplamaktadır. 5 Batı Avrupa Atlas Okyanusu'na kıyısı var. Dolayısıyla hidrosfer burada geniş yer kaplamakta. Amazon havzası arkadaşlar. Amazon akarsuyu vardır arkadaşlar. Yine bazı ülkelerin Atlantik Okyanusu'na kıyısı vardır diyebilirsiniz. Denizde Kongo havzasıdır. Bazı bölgelerin kıyısı vardır. Dolayısıyla hidrosfer burada da yer kaplamaktadır. Ancak Kuzey Afrika'da ne vardır? Kuzey Afrika'da çöl vardır. Hem de dünyanın en büyük çölü vardır. Büyük Sahra. Dolayısıyla arkadaşlar hidrosfer Kuzey Afrika'da daha az yer kaplar. Cevabımız Edirne olacaktır. 15. soruda dünyanın şekli ekvatordan şişkin kutuplardan basık geoiddir. Hatırlarsanız geoid şekle sahip olduğu için dünyamızda ekvatordan kutuplara gidildikçe ne yapıyordu arkadaşlar? Yer çekimi artıyordu. Bunun temel sebebi kutuplardan basık olması. Dolayısıyla kutupların yerin merkezine daha yakın olması. Dolayısıyla yerin merkezine yakın olduğu yerde yer çekimi daha fazladır. Bu tür sorularda arkadaşlar yer çekiminin daha fazla olduğu yeri soruyorsa kutba yakın bir yeri seçmeniz gerekiyor. Yer çekiminin daha az olduğu yeri soruyorsa ekvatora yakın bir yeri seçmeniz gerekiyor. Dolayısıyla burada yer çekiminin daha fazla olduğu söylenebilir dediğine göre cevabımız E şıkkı olacaktır. Yani 5 numara. 16. Bu parçada cümlelerin hangisinde dağılış ilkesine değinilmiştir demiş. Şimdi bakalım. Bir de ne diyor? Kıyılardan uzaklaştıkça ve yükseklere çıkıldıkça havadaki nem azaldığından sıcaklık farkı artar demiş. Burada nedir? Bir açıklama yapmış arkadaşlar. Rize, Samsun ve Mersin. 3 bölge vermiş. Buradaki sıcaklık farklılıkları Kars, Ağrı ve Erzurum illerine oranla azdır demiş. Yani burada sıcaklık farklılıklarının birbirine göre az olan yerleri ne yapmıştır arkadaşlar? Dağıtmıştır. Rize'yi vermiş, Samsun'u vermiş, Mersin'i vermiş. Burada sıcaklık farklılıkları azmış. Kimden azmış? Kars, Ağrı ve Erzurum illerine oranla azmış. Yani hepsinde sıcaklık farkı az. Dolayısıyla arkadaşlar Hem sıcaklık farkı fazla olan hem de sıcaklık farkı az olan yerler arkadaşlar ne yapmıştır? Dağıtmıştır. Dağılış ilkesine uygundur arkadaşlar. 2 numara. Bakalım dünyanın en sıcak yerleri ekvator değilmiş bakın. Dönenceler çevresiymiş. Dönenceler çevresi sıcak yerleri ne yapmış arkadaşlar? Bu kez karşılaştırmış. Dolayısıyla yine burada ne vardır? Bir dağılış ilkesi vardır. Çünkü sıcak yerlerin ekvator aynı zamanda dönenceler. Ancak en sıcak yerlerin dönenceler çevresi olduğunu söylemiş. Dolayısıyla yine burada bir ne vardır? Dağılış vardır. Yani cevabımız burada hem 2 hem 3 olacaktır diyoruz. Şimdi 3 numaraya baktığımızda arkadaşlar dünyanın en sıcak yerlerinin ekvator değil de dönenceler çevresi olmasının nedeni nem azlığıdır demiş. Şimdi 3'te arkadaşlar aynı zamanda ne vardır? Neden sonuç prensibi de vardır arkadaşlar. Yani hem dağılış prensibi var hem de neden sonuç prensibi var. Ancak cevabımız Ceyhan arkadaşlar, 16. soru. Bir diğer soruya baktığımızda arkadaşlar coğrafya doğal çevre ile insan arasındaki ilişkiyi daha net ortaya koyabilmek için doğal çevreyi dörde ayırmıştır. Bahsetmiştik bunlardan arkadaşlar. Şimdi diyor ki soruda hangisi bunlardan biri değildir? Atmosfer, hava küre, muhteşem dörtlüden bir tanesi. Biyosfer, canlılar küresi, yine muhteşem dörtlüden bir tanesidir. Hidrosfer, su küre arkadaşlar, yine muhteşem dörtlüden bir tanesi. Litosfer, taş küre, aynı şekilde muhteşem dörtlüden bir tanesidir. Ancak barisfer arkadaşlar muhteşem dörtlüden bir tanesi değildir. Barisfer dünyamızın derinliklerine doğru gidildiğinde en içteki katman olan iç çekirdek katmanıdır. İç çekirdek katmanında yoğun metaller vardır. Nikel gibi, demir gibi yoğun metaller vardır. Buraya arkadaşlar barisfer ismi verilir. Yani dünyamızın iç çekirdeğidir. Muhteşem dörtlüden bir tanesi olmadığı için cevabımız Edirne olacaktır. Şimdi bir diğer soruya baktığımızda 18. soruda dünya haritası üzerinde işaretli noktalar vermiş arkadaşlar. Belirtilen şehirlerin hangisinde gece gündüz uzunluğu yıl boyunca <clears throat> en az değişir? <clears throat> Bu tür sorularda arkadaşlar <clears throat> az önce de belirttiğimiz gibi arkadaşlar ekvatora en yakın yeri seçmemiz gerekiyor. Çünkü ne demiştik? Ekvatorda yıl boyunca gece gündüz birbirine eşit demiştik. Dolayısıyla sorumuzun cevabı arkadaşlar Colombo olacaktır. Ekvatora en yakın yer Colombo'dur. Yani cevap Ceyhan olacak.
19. soruya baktığımızda Türkiye'de Ocak ve Şubat aylarında görülen hava olayları Arjantin'de Temmuz ve Ağustos aylarında görülebilmektedir. Bu durum Arjantin'in hangi temel özelliğiyle ilgilidir şeklinde soruyor arkadaşlar. Tabii ki de ne olacaktır arkadaşlar? Güney yarımkürede yer alması diyeceğiz. Çünkü aynı anda farklı yarımkürelerde farklı iklim özellikleri görüldü arkadaşlar. Türkiye kuzey yarımkürede olduğu için Ocak ve Şubat ayında biz kış aylarını yaşarken Arjantin aynı zamanda arkadaşlar yaz mevsimindedir. Yine <clears throat> bizler Haziran-Temmuz aylarında yaz mevsimini yaşarken Arjantin arkadaşlar o dönemlerde kış mevsimini yaşamak. Şimdi o zaman bizde Ocak ve Şubat aylarında görülen kış mevsimi Arjantin'de Temmuz ve Ağustos'ta kış mevsimi oluyor. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Güney yarımkürede yer alması. Cevabımız Adana. 20 soruya baktığımızda yani günlük ve yıllık hareketine arkadaşlar. Ekvator düzlemiyle yaptığı açı yerkürenin günlük ve yıllık hareketine bağlı olarak değişmiyor. Yani cevabımız Adana olacaktır. Diğerleri arkadaşlar dünyamızın günlük ve yıllık hareketine bağlı olarak değişmektedir. Bir diğer soruya baktığımızda hangisi <clears throat> burada arkadaşlar felsefe sorularına geçmiş. Burada coğrafya sorularımız son 20. soru da. Dolayısıyla arkadaşlar coğrafya soru çözümünü bitirmiş oluyoruz. Hepinize iyi günler.